Yaşam uzun bir yolculuk ve bu yolculukta sağlığımız olmazsa olmazımız. Yaşam yolculuğunu iyileştirmek hedefiyle iki bin yılında kurulan VEM İlaç, sektöründe yerli üretimin en önemli temsilcilerinden biri olarak konumlanmakta ve tüm üretim süreçlerini Çerkezköy'de bulunan yirmi beş bin metrekare kapalı alana kurulu ileri teknolojiye sahip tesislerinde gerçekleştirmektedir. VEM İlaç, göğüs hastalıkları, nefroloji, oftalmoloji, alerji immünoloji ve kardiyoloji gibi onlarca branşa yönelik olarak geliştirdiği geniş ürün yelpazesiyle pek çok hastalığın tedavisinde hem hastaların hem de hekimlerin en büyük destekçisi konumundadır. Tesislerinde en son teknolojiyi kullanarak steril ve non-steril ürünler üretmekte olan VEM İlaç, katı, yarı katı, sıvı, B F S ve enjektabl üretim hatlarına sahiptir. Birçok tedavi alanına yönelik ürünler geliştirmesinin yanı sıra, dünyada kullanılan farklı teknolojilerin Türkiye'de yaygınlaşmasına öncülük etmekte ve yenilikçi yapısıyla her yıl milyonlarca hayata dokunmaktadır. Bin kişiyi aşkın, deneyimli ve alanında uzman kadrosuyla daima gelişimi hedefleyen VEM İlaç, yüzde yüz yerli üretim yapmaktadır. Dünyanın dört bir yanında faaliyet gösteren ilaç şirketleriyle yaptığı uzun vadeli işbirlikleriyle ihracatını kısa sürede geliştiren VEM İlaç, uluslararası pazarlarda da ülkemizi başarılı bir şekilde temsil etmektedir. Sürekli gelişim hedefiyle çalışan VEM İlaç, tüm ürünlerini C G M P kurallarına uygun olarak üretmektedir. Bu sayede kalite güvence sistemini oluşturan tüm aşamaları daima güncel tutmakta ve çalışanlarına sürekli iç eğitimler vererek kurumsal bilinç oluşumuna katkı sağlamaktadır. VEM İlaç, üretim kadar kalite kontrol sistemlerine de önem vermektedir. Ürettiği tüm ürünlerin denetimini kendi üretim sistemleriyle tam uyumlu ve son teknolojiye sahip cihazlarla donatılmış kalite kontrol laboratuvarlarında yapmaktadır. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı onaylı Ar-Ge tesislerinde kırktan fazla sayıda bilim insanıyla Türk ilaç sanayine katma değer sağlayacak ürünler geliştiren VEM İlaç, düşük tüketim miktarları nedeniyle yurt içinden tedarik edilemeyen ve yurt dışından ithal edilmek zorunda kalınan ilaçları üreterek devletin sağlık harcamalarına büyük katkı sağlamaktadır. Bölgesel ve küresel çapta önemli bir Türk ilaç şirketi olma hedefiyle hareket eden VEM İlaç, sunduğu istihdam alanını günden güne genişleterek Türkiye için güçlü bir gelecek yaratıyor.
VEM İlaç, daha sağlıklı yarınlar için.